Merhaba arkadaşlar, hepiniz Nurtopu'na hoş geldiniz. Evet, video başlığından da okuduğunuz üzere ilahi adalet yerini bulmayacak. Çok iddialı bir başlık ama bunun sebepleri var. Evet, şimdi bu kısa videomuzda aslında ben bir sohbet videosu gibi düşündüm. Normalde Nurtopu malum bir tarot kanalı ama aslında ben spiritüelliğe, farkındalığa çok önem veriyorum ve spiritüel camiada ama özellikle tarot camiasında da sürekli uzun aylar, yani aylardır devam eden bir konu var malum. O da ne? İlahi adalet yerini ne zaman bulacak diyorsunuz değil mi? İlahi adalet ne zaman bulacak Meriç? Meriç, belasını bu insan ne zaman bulacak? O kadar bela okuyorum ama bu insan hala <clears throat> mutlu mesut devam ediyor hayatına. Yani ne zaman ilahi adalet yerini bulacak? Bunu soranlarınız çok var ve ben de o yüzden bu videoyu çekmek zorunda hissettim kendime. Ve bilmiyorum, hani çok fazla danışmanlık yaptığım için danışmanlıklarda da bu konu çok ön plana çıkıyor. Sizin de merak ettiğiniz şeyler var belki. Sadece şunu söylemek istiyorum. İlahi adalet bence düşündüğünüz gibi değil. Yani şöyle. Şimdi arkadaşlar, ilahi adalet yerini bulamayacak. Bir kısmınız için gerçekten ilahi adalet falan yerini bulmayacak. Şimdi diyorsunuz ki Meriç nasıl yani? Ne? <laughs> Şöyle yani şimdi ilahi adalete niye bu kadar takılıyorsunuz? Önce onunla başlayalım. Neden bu kadar ilahi adalete takılıyorsunuz? Çünkü size bir haksızlık yapıldı değil mi? Bir yara aldınız. O yara sizi üzdü ve diyorsunuz ki Allah'ım, evren, Tanrı, hani ilahi adalet nerede? Ne zaman olacak diyorsunuz değil mi? Ama burada dikkat etmeniz gereken şey, ilahi adalet için illaki aklınızdaki kişinin bela bulması gerekmiyor. Ya da sizin bu belayı görmeniz gerekmiyor. Bunun için bekleyerek hayatınızı geçirdiğinizde aslında o bela sizin üzerinize yapışıyor. Çok basit bir söylem var bunun için. Bela okuyan bela bulur demişler değil mi arkadaşlar? Bela okuyan bela bulur. Yani sen kendi kalbinde ne kadar art niyet beslersen aslında eleştirdiğin, sana haksızlık yaptığını düşündüğün insanın oyununa düşmüş olursun. Çünkü onun seviyesine inersin ve onun enerji alanına bağlandığın için, sürekli o insanı düşündüğün için, çünkü Belasını ne zaman bulacak dediğinde de aslında sürekli o insana enerji veriyorsun. O insan zaten kötü bir insansa, zaten şeytanın yolundan giden bir insansa o insan başına kötü bir şey gelmeyebilir. Hatta mutlu mesut hayatına devam edebilir. Giderek daha da mutlu olabilir. Sen de on seneni geçirirsin, on beş yirmi sene geçer ve dersin ki Meriç, ben senelerce belasını bulması için dua ettim bu adama ya da işte bu kadına ama hala mutlu görüyorum. Hani hiç belasını bulduğu yok. Burada şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani ilahi adalet, iki tane önemli nokta var ilahi adaletin yerini bulması için. Biri, yani kendine güvenmek çok önemli. Sen zaten kendine güvendiğinde, kendine değer verdiğinde çekip gitmesini biliyorsun. Sana haksızlık yapılmış olsa bile belanın peşine düşmüyorsun. Negatif enerji alanına girmiyorsun. Diyorsun ki evreni havale etmek, Allah'a havale etmek işte burada önemli. Sana haksızlık yaptığını düşünüyorsan Allah'a havale et. De ki tamam yani hani o belasını bulacak de ve orada bırak. Orada bırakman lazım ama orada tüm bu olayı, insanı, enerjiyi artık hayatından salman lazım. Bunun yolu ne? Kendi hayatına bakmak, değil mi? Enerjini yükseltmek, ruhani açıdan kendi hayatına bakmak. O zaman zaten öyle bir noktaya geleceksin ki umrunda bile değil. O insan bela mı buldu? Şu anda mutsuz mu? Yaptığı seçimlerden dolayı başına ne belalar geliyor? Hani belanın peşine düşen bela bulur. Bela arayan bela bulur. Bela düşünen bela bulur. Bela okuyan da bela bulur. Yani burada bunu fark etmeniz lazım çünkü tarot komünitesinde de bu çok yaygın. Spiritüel komünitede yaygın ama yani tüm insanlık adına yaygın bir durum gibi. Böyle sanki yüzde doksanınız sürekli bela okuyor ve giderek farkına varmıyor. Kendi kalbinin içi negatif bir alana saplanıyor ve o kadar böyle kendi içinizde aslında art niyet besler hale geliyorsunuz ki. Kısacası düşük enerjiye geçiyorsunuz. Orada kıskançlık devreye giriyor. Orada nefret devreye giriyor. Ve sürekli sen her gün kalbinde bu nefret, kıskançlık, haset, hani bela enerjisi, çünkü yüksek bir enerji değil. Yüksek enerji sevgi, mutluluk, neşe. Sen sürekli bu enerjileri düşündüğün için ve kalbinde enerji alanında bunları barındırdığın için aslında belasını bulan günde, günün sonunda sen oluyorsun. Ve ilahi adalet tabii ki yerini bulmuyor. Çünkü yaptığın şey aslında karşı taraf sana haksızlık yaptığında örneğin bir karmasını bulacak, belasını bulacak. Ama sen onun yerine resmen diyorsun ki hayır, sen belanı bulma, ben seni güçlendireceğim, ben kurşunu yiyen ben olacağım, acıyı çeken ben olacağım. Arabesk bir şekilde bu duruma takılı kalmış bir şekilde kendi hayatını yaşamayan ben olacağım diyorsunuz.
Yani o zaman tabii ki videonun başlığında olduğu gibi ilahi adalet yerini bulmayacak. Sizin gibi düşünenler için ilahi adalet diye bir şey olmayacak. Çünkü ilahi adalet karmayla çok bağlantılı bir kavram değil mi? Karma dediğin şeyin yerini bulması aslında karmanın amacı ne? Karmanın amacı bir insanın belasını, bir, bir insana bela okumak ya da işte bela bulacağı günü beklemek değil. Bu düşük enerji. Karmanın amacı senin derslerini alıp yüksek enerjiye geçmen, umursamaz bir enerjiye geçmen ve kendi yoluna bakmanla ilgili. Sen kendi yoluna baktığında, umursamadığında ve aslında kendi enerjini yükseltip kendi mutluluğuna odaklandığında karşı tarafın mutsuz olacağı günü umursamazsın. O günü beklemezsin. Çünkü sen kendi içinde mutlusundur. Hatta dersin ki iyi ki bitmiş o ilişki. Belasını bulsun bulmasın umurumda değil. Ben o, o gün hani Allah'a havale ettim ama sonra saldım, umurumda değil çünkü bunu düşünüp ben vakit harcayamam. Bunu düşünüp güzel enerjilerimi bu duruma, bu insana, bu insanı güçlendirmek için akıtamam. İşte kiminiz için niye ilahi adalet yerini bulmuyor? Çünkü kendinizde değilsiniz. Aslında yani karmanın da amacı ne? Yani karmanın amacı ya da işte ruh ikizi, ikiz alev, twin flame tarzı ilişkilerin amacı ne? Seni kendine getirmek, kendine değer vermeyi öğretmek ve spiritüel anlamda bir uyanmaya geçmeni sağlamak değil mi? Ama senin işte bu uyanışı reddetmiş oluyorsun bu şekilde. Aslında sen evrene de güvensizlik enerjisi veriyorsun. Diyorsun ki Allah, ev-, evren ya da Tanrı, ben sana güvenmiyorum diyorsun. Çünkü sürekli her gün aklına bu soru işareti ve endişe geliyor. Endişe de temelinde güvensizlik barındırır arkadaşlar. Diyorsunuz ki yani ben evrene, Allah'a o işi yapacağına güvenmiyorum. Hani tamamen güvensen salarsın, onu ona havale edersin ve ondan sonra gerçekten umurunda olmaz. Çünkü Allah'la, evrenle, Tanrı'yla bağlantın güçlüdür ve güvenirsin. Yani senin yaptığın iki hata var burada. Birincisi Tanrı, Allah, evren, inanç sistemin neyse ona güvenmediğini söylüyorsun. Şimdi kiminiz diyecek ki haşa. Haşa değil. Ona güvenmediğini söylüyorsun. Burada zaten bir tongaya düşmüş oluyorsunuz. Bir de sürekli bu insanı bekleyerek, oraya takılı kalarak aslında bu insanın yaşaması gereken karmayı siz kendi üzerinize bulaştırıyorsunuz. O insan o yüzden belasını bulmuyor. O insanı aslında siz korumuş oluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben sünger gibi senin önüne geçeceğim. Merak etme, ben seni koruyacağım. Sen düşünme. <clears throat> Karmayı marmayı düşünme. Ben sürekli o belayı bela okuyarak üzerime alacağım diyorsunuz.
Yani burada gerçekten evrene karşı, Allah'a karşı güvensizliğiniz var. Ama bir yandan da en temel burada yatan durum, kendinize güvenmiyorsunuz. Kendi hayatınıza, yolunuza o noktadan sonra bakamıyorsunuz. Düşük enerjide kalıyorsunuz. Ve düşük enerji hiçbir zaman sizi aydınlığa, ferahlığa getirmez. Spiritüel uyanma dediğin şeyin, ruhani yapılan amaçla meditasyon vesaire, tüm bunların amacı senin enerjini yükseltmek. Enerjisi yükselen insan gerçekten kimseye bela okumaz. Çünkü birincisi mesela affetmeyi öğrenir. Der ki ben seni affediyorum, iyisiyle kötüsüyle. Haksızlık yaptığım da oldu ama mutlaka benim de haksız olduğum taraflar olmuştur. Mesela buradaki diğer bir nokta da bu tarz bela okuyup bela ilahi adaleti bir türlü bulamayan, aslında kendileri karmik bir döngünün içinde sıkışmış siz izleyicilerim. <laughs> Yani o kadar çok hata var ki böyle aklıma bir sürü şey geliyor bu videoyu çekmek istediğim için ve kesmeyeceğim. Hani sadece uyanın diye söylüyorum. İlahi adalet falan böyle düşünenleriniz için yerini bulmayacak. Bulamayacak arkadaşlar. Çok basit yani. Bela okuyan bela bulur. Çünkü kalbinde sürekli art niyet barındırır. Ve günün sonunda kendini melek olduğuna inandırır ama karşılaştığı şey bir beş on sene geçtikten sonra şeytan olur. Yani eleştirdiğin insana dönüşürsün. Şeytan dediğin insanın kendisi bizzat sen, sen olursun. Haberin bile olmaz. Sonra bakmışsın yanında hiçbir arkadaşın yok. Seni gerçekten seven yok. Çünkü karmanın içinde sıkışmışsın. O noktadan sonra senin hayatında mutlu olman diye bir şey bile söz konusu olmaz. Yani ilahi adalet dediğin şey karşı tarafın bela bulması değil. Senin kendine gelmen, kendi hayatına değer vermen ve kendi yoluna bakman. Sen bunu yapmıyorsan ilahi adalet diye bir şey yok. Yerini bulmayacak. İlahi adalet dediğin şey aslında senin kendine gelmen. <laughs> O yüzden bu kısa videoyu çektim arkadaşlar. Yani umarım faydalı olacak. Umarım faydalı olacak çünkü çok fazla insan ilahi adalet, ilahi adalet diye o düşük enerji alanında kalarak adalet gelecekse de gelmiyor. Gecikiyor. Blokaj oluşturuyorsunuz. Taktığınız her şey, takıntı haline getirdiğiniz her şey sizin enerjinizi düşürmeye başlar ve blokaj oluşturur. O noktadan sonra yani mutlu bile olman çok zor. Hayatında güzel, bereket, bolluk çekmen de bir o kadar zor.
Yani burada bu dediklerimi bir düşünün arkadaşlar. Bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Çünkü ilahi adalet sizin için böyle hareket ediyorsanız yerini bulmayacak. Bir an önce kendi hayatınıza bakın. Bir an önce kendi yolunuza bakın yani. İlahi adalet ancak böyle yerini bulacak. Senin mutluluğun ilahi adaletin yerini bulması. Onun mutsuzluğunun bir önemi yok. Onun mutsuzluğu demek değil ilahi adalet. Onun bela bulması demek değil. Senin mutlu olabilmen demek. O yüzden bu videoyu çektim. Umarım <laughs> faydalı oldu arkadaşlar. Öyle. Hepinizi seviyorum. Bay bay.